Aşıktım azaldım hep. Şimdi zehre bağışıklık kazandım. Basit bir refleks, basit bir tepki. Kalbimin amına koydu onlar, asimile etti. Eskiden görüşüm netti, rüyamın teması netti. Şimdi her şey bulanık, karma karışık ve asimetrik. Artık bir yüreğim yok, kimseye güvenim yok. Herkese gülemiyor, öyle bir hünerim yok. Ayıktım dönen bu dümeni ve size ayrılan sürenin sonuna geldik artık, sadece günümü gün ediyorum. Yaşayan güzelim var, hızlı yaşam onu seviyorum. Yok uyku düzenim var.
Burada beat değişiyor ve burası çok iyi.
Uyku ölümün kuzeni mor. Uyku ölümün kuzeni mor. Beyaz yalanlara kandım. Gazlar bu senin mor.
Gazlar bu senin moruk.
Bankada yığınla sakal, hesabım bu sevim mor.
Hesabım bu senin moruk.
Kanımda bu zehir mor. Uyku ölümün kuzeni mor.
Uyku ölümün kuzeni moruk.
Ölümün kuzeni. Uyku ölümün kuzeni mor.
Uyku ölümün kuzeni moruk.
Uyku ölümün kuzeni mor. Yok uyku düzenim mor. Yok uyku düzenim. Uyku ölümün kuzeni mor.
Bence çok iyi şarkı. Bence çok iyi şarkı.
Fena.
Ben çok beğendim yani. Ha, İlkan
E ben bunu izlemedim. Bende niye böyle gözüküyor? Lan yine Yager Mager. Oğlum şunu benden izlemeyin. Sonra chatte izlemişler falan yazıyorlar ya.
İyi dinlemiş.
Allah Allah.
<laughs> İzlemiş.
Tamam bakalım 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 bakalım. Ondan sonra geçelim Cüeyl Cüeyla'ya.
Unutmadım bana şüpheyle baktığını bütün o çabaların. Yumruklarımı sıktım ve gece gündüz demeden çabaladım. Öyle bir takıntım oldu ki başarı, hayatımı bile yaşamadım. Değildim uyumlu cana yakın, yarattım can alan canavarı. Eskiden bütün dünyaya karşıydım, yazardım. Öfkeliydim daha da sarpa yanlışlıkla sardım. Çatal dilli bir canlıya aşıktım, azaldım lakin.
Oo!
Şimdi zehre bağışıklık kazandım.
Oğlum Tom'un gözü gibi lan.
Basit bir refleks, basit bir tepki.
Reptilyan'ı ben biliyorum.
Kalbimin amına koydu onlar, asimile etti. Eskiden görüşüm netti, rüyamın teması netti. Şimdi her şey bulanık, karma karışık ve asimetrik. Artık bir yüreğim yok, kimseye güvenim yok. Herkese gülemiyor, öyle bir hünerim yok. Ayıktım dönen bu dümeni ve size ayrılan sürenin sonuna geldik artık, sadece günümü gün ediyorum.
Yaşa en güzelim moruk. Hızlı yaşam onu seviyorum. Yok uyku düzenim moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Beyaz yalanlara kandım. Gazlar bu senin moruk. Bankada yığınla sakal. Hesabım bu sevim moruk.
Değişti.
Kanımda bu zehir moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Ölümün kuzeni.
Orijinal yeni hazırlamış.
Uyku ölümün kuzeni moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Yok uyku düzenim moruk. Yok uyku düzenim. Uyku ölümün kuzeni moruk.
Buyurun, buyurun, buyurun. Çek. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen seri yeni bir hatırlatma. Çünkü abonelerimiz gün geçtikçe kanalımız büyüyor. Yeni arkadaşlarımız geliyor vesaire. Kanalımızın hem time out hem ban yememek adına bunu uyarısını geçeyim. Çöp yazmak
İyi hadi. Fena mı? Hadi bakalım o zaman. Bu gece bu gece. Ondan sonra bu ne ki varmış, onu izleyeceğiz.
Unutmadım. Bana şüpheyle baktığını bütün o çabaların. Yumruklarımı sıktım ve gece gündüz demeden çabaladım. Öyle bir takıntım oldu ki başarı hayatımı bile yaşamadım. Değildim uyumlu cana yakın. Yarattım can alan canavarı. Eskiden bütün dünyaya karşıydım yazardım. Öfkeliydim daha da sarpa yanlışlıkla sardım. Çatal dilli bir canlıya aşıktım azaldım lakin. Şimdi zehre bağışıklık kazandım. Basit bir refleks, basit bir tepki. Kalbimin amına koydu onlar asimile etti. Eskiden görüşüm netti, rüyamın teması netti. Şimdi her şey bulanık, karma karışık ve asimetrik. Artık bir yüreğim yok, kimseye güvenim yok.
Çok iyi lan.
Herkese gülemiyorum, öyle bir hünerim yok. Ayıktım dönen bu dümeni ve size ayrılan sürenin sonuna geldik artık, sadece günümü gün ediyorum. Yaşa en güzelim moruk. Hızlı yaşam onu seviyorum. Yok uyku düzenim moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Beyaz yalanlara kandım. Gazlar bu senin moruk. Bankada yığınla sakal. Hesabım bu sevim moruk. Kanımda bu zehir moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Ölümün kuzeni. Uyku ölümün kuzeni moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Yok uyku düzenim moruk. Yok uyku düzenim. Uyku ölümün kuzeni moruk.
İyiydi. Ne oluyor? Amına koyayım ya. <laughs> Güzeldi. İyiydi chat. İyiydi. İyiydi, iyiydi, iyiydi. Güzeldi valla.
Birazcık yordu. Ceg'in Ölümün Kuzeni diye çıkardığı bir şarkı var. Trendlerde şu anda 6 numara. Ceg'i sevdiğinizi biliyorum. Gerçi şu anda çok tanıdık olmayan da var chatte ama buna bir bakalım. İzleyen var mı bu arada, dinleyen?
Unutmuyorum. Bana şüpheyle baktığını bütün o çabaların. Yumruklarımı sıktım ve gece gündüz demeden çabaladım. Öyle bir takıntım oldu ki başarı hayatımı bile yaşamadım. Değildim uyumlu cana yakın, yarattım can alan canavarı. Eskiden bütün dünyaya karşıydım yazardım. Öfkeliydim daha da sarpa yanlışlıkla sardım. Çatal dilli bir canlıya aşıktım azardım lakin şimdi zehre bağışıklık kazandım.
Oy.
Basit bir refleks, basit bir tepki. Kalbimin amına koydu onlar asimile etti. Eskiden görüşüm netti, rüyamın teması netti. Şimdi her şey bulanık, karma karışık ve asimetrik.
Yılan.
Artık bir yüreğim yok, kimseye güvenim yok. Herkese gülemiyor, öyle bir hünerim yok. Ayıktım dönen bu dümeni ve size ayrılan sürenin sonuna geldik artık, sadece günümü gün ediyor. Yaşayın güzelim or, hızlı yaşam onu seviyorum.
Ha, Cherry
Yok uyku düzenim var, uyku ölümün kuzeni mor. Uyku ölümün kuzeni mor. Beyaz yalanlara kandım, gazlar bu senin moruk. Bankada yığınla sakal, hesabım bu sevim moruk. Kanımda bu zehir moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk. Ölümün kuzeni. Uyku ölümün kuzeni moruk. Uyku ölümün kuzeni moruk.
Hatun çok güzel.
Yok uyku düzenim moruk. Yok uyku düzenim. Uyku ölümün kuzeni moruk.
Şura 46 Prime'le abone olmuş mu? Mika Özel Hareket hoş geldin. Teşekkür ediyorum Şuracığım. Hoş geldin tekrardan. Aramıza gacılar. Pog. Metin. Ben gacıyı çok beğendim.
Eh yani. Kısa değil mi biraz ya? Kaç dakikalıktı? 2 dakikalıkmış. Çatal dilli bir canlıya aşıktım. Çatal dil. Tıs. Harry Potter izleyeceğim abi bugün. Halo, hoş geldin. Linki nereden atabiliriz abla? Discord'da video foto chat'i atabilirsiniz. Ünlem DC yazarak. Kadın çok dominant gözüküyor. <laughs> Şey yaptım. Yer beni. <laughs> Yer beni. Çakma iPhone satmayı denedik.
Bugün yine